Merhaba arkadaşlar, ben Ali Ercan Hoca. Yeni eğitim öğretim döneminde birinci videomuzla birlikteyiz. Sözcükte anlam. Sözcükte anlam oldukça uzun bir konu. O yüzden birkaç parçaya bölmek istedim. Olursa 2, olmazsa 3 farklı video çekerek bu konuyu sizlere anlatmaya çalışacağım. Yüz yüze eğitim yapamadığımız şu dönemde bu bir ders anlatım, konu anlatım videosu olacak. O yüzden defterleriniz mutlaka önünüzde açık bulunsun. Defterlerinize bu anlatacak olduklarımı mutlaka yazın. Kağıtlarda görecek olduğunuz bilgileri mutlaka yazın. Arada etkinlikler, sorular çıkacak. O etkinlik ve sorularda muhakkak videoyu durdurun ve kendiniz çözümleme yapmaya çalışın. Kendi çözümünüzü yaptıktan sonra videoyu oynatın. Yani bu videoyu bir film seyreder gibi baştan sona dümdüz bir şekilde seyretmenizi istemiyorum. Çıkan her sayfada, değişen her kağıtta videoyu durdurmanızı isteyeceğim. Videoyu durdurun. Yazılması gereken her şeyi, bütün bilgileri defterinize yazın. Çözülmesi gereken boşluklar görüyorsunuz. Boşlukları kendiniz doldurmaya çalışın ve ardından videoyu oynatarak benim çözümlememi takip edin. Şimdi birinci konumuzla başlayalım. Sözcükte anlam deyince bir eş anlamlı, anlamdaş sözcükler. Tanımda birkaç boşluk bıraktım, bunu beraber dolduralım istiyorum. Yazılışları ve okunuşları nokta nokta ama anlamları nokta nokta olan kelimelerdir. Ben biliyorum ki eş anlamlı kelimelerin yazılışları ve okunuşları birbirinden farklıdır. Fakat aynı anlama gelir. Boşlukları bu şekilde doldurmalıydık. Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan kelimeler eş anlamlı kelimelerdir. Şimdi mazi. Mazi ne demek? Bunları sizin videoyu durdurmuş ve kendi çözümlemenizi yapmış olduğunuzu varsayarak anlatıyorum. Çünkü siz videoyu başta durdurdunuz, bunları yazdınız deftere, boşluklarınızı doldurdunuz ve şimdi sağlamasını yapıyoruz birlikte. Mazi geçmiş demektir arkadaşlar. Geçmişe mazi derler. Neden? Sebep demektir. Biz bunu neden sonuç, sebep sonuç cümlesinden de çok iyi biliyoruz. Rüzgar çok iyi biliriz ki yel demektir. Yel esiyor. Kent eş anlamlısı şehir demektir. Serüven eş anlamlısı macera demektir. Fakir eş anlamlısı yoksul demektir. Sizler de kendi cevaplarınızla bunları karşılaştırın. Şimdi burada önemli bir not var. Eş anlamlı sözcükler cümle içinde birbirinin yerine kullanılabilir. Öğretmenimin sorduğu soruya cevap veremedim cümlesinde şurada bir boşluk var. Cevap kelimesinin eş anlamlısını boş bırakılan yere koymam gerekiyor. Hepimiz biliyoruz ki cevabın eş anlamlısı yanıt kelimesidir. Cevap anahtarı, yanıt anahtarı da deriz biz buna. Öğretmenimin sorduğu soruya yanıt veremedim.
Şimdi geliyorum zıt anlamlı, karşıt anlamlı sözcükler. Yine videoyu burada durduruyorsunuz ve yazılması gereken her şeyi yazıp boş bırakılan yerleri tamamlıyorsunuz. Bir sözcüğün ifade ettiği anlamın tam tersini ifade eden sözcükler. Tam tersi yani karşıtı. Biz buna zıt anlamlı sözcükler diyoruz arkadaşlar. Şimdi şu kelimelerin karşıt anlamlılarını bulalım. <clears throat> Doğru kelimesinin karşıt anlamlısı yanlış. Doğru olmayan şey yanlıştır çünkü. Kar kelimesinin zıt anlamlısı zarar. Kar edemeyen bir insan zarar ediyor demektir. Girmek kelimesinin zıt anlamlısı çıkmak. Aydınlık kelimesinin zıt anlamlısı karanlık. Bulmak kelimesinin zıt anlamlısı kaybetmek ya da yitirmek de olabilir. Esaret kelimesinin zıt anlamlısı özgürlük. Evet, bu şekilde bunları doldurmalıydık. Hemen kontroller yapılsın. Yine önemli bir notumuz var. Bir sözcüğün olumsuzu ile zıt anlamlısını birbirine karıştırmayalım. Olumsuzluk başka bir şey çünkü, zıt anlam başka bir şey. Gülmek sözcüğü, gülmek fiilini örnek olarak almışım. Demişim ki gülmek fiilinin olumsuzu gülmemektir. Fakat zıt anlamlısı ağlamaktır. Çünkü zıt anlam başka bir şey, olumsuzluk başka bir şey. Bulmak fiilinin olumsuzu bulmamaktır. Fakat zıt anlamlısı kaybetmektir. Şurada da yazmıştık bulmak, kaybetmek diye. Fakat olumsuzluk size zıt anlam gibi gelmesin. Olumsuzluk bambaşka bir konudur. Zıt anlam bambaşka bir konudur. Yeni konu başlığımız eş sesli, diğer adıyla sesteş kelimeler. Şimdi yine bu noktada videoyu durdurup yazıyorsunuz. Yazılışları ve okunuşları nokta nokta ama anlamları tamamen nokta nokta olan sözcükler, sesteş kelimeler. Biz bunun da tanımını sizlerle çok iyi biliyoruz. Mesela kır kelimesinde olduğu gibi, mesela dal kelimesinde olduğu gibi. Kır kelimesinin iki farklı anlamı vardır, öyle değil mi? Bir tanesi çayır çimen yeşillik anlamındaki kırdır. Bir diğeri bir şeyi kırmak anlamındaki kırdır. Dal kelimesinin de iki tane farklı anlamı var. Bir tanesi suya dalmak anlamında dalmak vardır. Bir de ağacın dalı vardır. Bu da birbirinden farklı. Yani bu durumda tanımlamayı şöyle yapmamız lazım. Yazılışları ve okunuşları aynı. Bakın kır kelimesini aynı şekilde yazıyorum ama anlamları farklıydı. Ama anlamları tamamen farklı olan kelimelere biz sesteş kelimeler diyoruz. Cebinde nokta nokta lira parası kalmış. Hastalıktan arkadaşımın nokta nokta solmuş. Bu iki boşluğa da sesteş bir kelime getirmemiz lazım. Lira deyince ve yüzün solmak deyince kopya verdim, ağzımdan kaçtı. Yüz kelimesi gelecekti buradaki boşluğa.
Cebinde 100 lirası kalmış ve arkadaşımın yüzü solmuş. Yüz birden fazla anlama gelen bir kelime bildiğiniz gibi. Yüz kelimesinin 4 farklı anlamı var. Bir tanesi sayı olan yüz. Bir diğeri insan suratı, sima anlamındaki yüz. Bir diğeri suda, denizde yüzmek anlamındaki yüz. Bir diğeri ise bir hayvanın derisini yüzmek anlamındaki yüz. 4 farklı anlama geliyor fakat yazılışı aynı. Şimdi yan ve bağ sözcükleri var burada. Biz bu ifadeleri birer farklı cümlede kullanacağız. Yan kelimesi de sesteş gördüğünüz gibi cümle içinde kullanıp buradaki boşluğa bu cümleleri yazmamız gerekiyor. Hemen birer cümle yapalım. Yan. Bunun bir anlamı yan taraf anlamındadır. Diğeri yanmak, fiil olan yanmaktır. Burayı ben biraz karaladığım için isterseniz aşağı yazayım. Arkadaşının yanından hızlıca geçti cümlesinde yan kelimesi arkadaşımın yan tarafı anlamında kullanıldı. Bir başka örnek, ormandaki ağaçların çoğu yandı cümlesinde ise yan kelimesi alev almak, yanmak anlamındaki yan. Evet, geliyoruz bağ kelimesine. Bunları sizin de yaptığınızı varsayarak ben yazıyorum. Bağ kelimesi de sesteş, iki farklı anlamı var. Birinci bağ kelimesini şöyle yapalım. Ayakkabımın bağı çözüldü cümlesinde bağ kelimesini ayakkabımın ipi, bağcığı anlamında kullanıyorum. İkinci bağ kelimesini ise bağdaki ceviz ağacı kurumuş cümlesinde bağ kelimesini meyve sebze yetiştirilen üzüm bağı gibi düşünebiliriz. Toprak parçası anlamında kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar sesteş kelimeler. Hızlı yazıyorum biraz, o yüzden çirkin olabilir. Devam. Somut anlamlı kelimeler ve soyut anlamlı kelimeler. Şimdi somut dediğimiz şey, bizim 5 tane duyumuz var, öyle değil mi? 5 duyu. Bunları görsel üzerinden görmemizde fayda var arkadaşlar. Şöyle bir görselimiz var. Bunu Fen Bilimleri kaynak kitabından aldım. İnsanın 5 duyusu. Burun var koklama duyusu, göz var görme duyusu, kulak var işitme duyusu, dil var tat alma duyusu ve deri var dokunma hissetme duyusu. Şimdi tanımımıza bakıyoruz. Duyu organlarımız ile algılayabildiğimiz kavramlar somut kavramlardır. Yani şuradaki 5 duyudan en az biriyle bir kavramı algılayabiliyorsam o benim için somut demektir. Bulut. Bakalım şimdi kavramları duyularla bir irdeleyelim. Bulut, gökyüzünde bulutları görebilir miyim?
Görürüm. Demek ki bulut somut. Elektrik. Elektrik bana etki ettiği zaman, çarptığı zaman bunu hisseder miyim? Demek ki somut. Yağmur. Yağmur yağdığı zaman görebilir miyim? Damlalarını görürüm. Yağmurun sesini duyar mıyım? Duyarım. Yağmurun altında ıslanırsam bunu hisseder miyim? Ederim. Bakın somut. Işık. Işığı gözlerimle görüp algılayabilir miyim? Evet, demek ki somut. Okul. Okulu bina olarak görür müyüm? Evet. Dokunur muyum? Evet, somut. Elbise. Elbiseyi görür müyüm? Bir rengi vardır. Evet, görürüm. Dokunur muyum? Evet, dokunurum. Somut. Koku. Burnumla bunu algılar mıyım? Evet, demek ki somut. Ekşi. Bunu dilimle tadına bakarak algılayabilir miyim? Evet, demek ki bunların hepsi somut kavramlar arkadaşlar. Bakıyorum soyut anlamlı kelimeler. 5 duyu organımızla algılayamadığımız ancak hislerimiz ve sezgilerimizle varlığını bildiğimiz kavramlar soyut kavramlardır. Az önceki duyularımızı bir kez daha görelim. Bu soyut kavramları 5 duyumuzdan herhangi biriyle algılayamayız. Şimdi buradaki kavramları yine duyular üzerinden bir irdeleyelim. Huzur. Huzurlu bir hayat istiyorum. Huzurla yaşamak istiyorum. Huzuru bu duyulardan herhangi biriyle algılayamam. Huzur görünmez, huzur dokunulmaz bir şeydir. İyilik. İyiliği de bu duyulardan herhangi biriyle algılayamam. Aşk. Hissederim, yaşarım belki ama bunlardan biriyle ifade edilemez. Korku. İnsanın içinde hissettiği, yaşadığı bir duygudur korku. Fakat bu duyularla korku algılanamaz. İnsanlık. Bu da yine soyut bir kavram. Bu duyulardan herhangi birisi insanlığı algılamaya yetmez. Keder, üzüntü demektir. Heyecan, içimizde yaşadığımız bir duygu. Duygular zaten soyut kavramlardır. Ben duyguları göremem, duyguları duyamam, duygulara dokunamam, duyguların tadı olmaz, duyguların kokusu olmaz. Son olarak rüya kavramı rüyada soyut bir kavramdır. Ama hocam diyeceksiniz şimdi, rüya görmek diye bir tabir kullanıyoruz diyecek şimdi Zeliha oradan söze girecek ve hocam diyecek rüya görmek diye bir tabir kullanıyoruz ama diyecek. Bu durumda gözle ilişkilendiremez miyiz biz rüya kavramını? Bu durumda somut olmaz mı? Arkadaşlar gözle gördüğümüz şeyler somut olur. Mesela ben bu kağıdı şu anda gözümle görebiliyorum. Bu kalemi şu anda gözümle görebiliyorum. Bu yüzden bu kavramlar somuttur. Fakat ben rüyayı gözümle görmüyorum ki. Rüya görürken ben uykuda oluyorum. Gözlerim kapalı oluyor zaten. Rüya benim zihnimde meydana gelen bir takım olaylardan ibaret. Rüyayı gözlerimle göremediğim için rüya somut bir kavram olamaz. İlerliyorum.
Önemli bir notumuz var somut ve soyut kavramlarla alakalı. Yerine göre somut anlamlı bir sözcük soyut anlam kazanabilir. Bahçede yürürken kafasına top çarpmış ve bu kafadan bir an önce kurtulman lazım cümlelerini ele alalım. Kafa kelimesine odaklanacağız çünkü iki cümlede de kafa kelimesi geçiyor. Demek ki burada bir durum, bir olay var. Bahçede yürürken kafasına top çarpmış derken buradaki kafa kelimesi bildiğimiz organ anlamındaki, baş anlamındaki kafa değil mi? Demek ki somut. İnsan organı, insan vücudunun bir parçası olan kafadan bahsediyor. Somut. Görürüm kafayı. Bu kafadan bir an önce kurtulman lazım cümlesinde ise kafa kelimesiyle anlatılan şey insanın başı mı? Yani omuzlarımızın üzerinde taşıdığımız kafamız mı? Ne demek istiyor yani bu kafayı bir an önce at ve yerine yeni bir kafa al mı demek istiyor? Böyle demiyor değil mi? Burada bir mecaz anlam söz konusu. Yani buradaki kafa kelimesiyle bir soyut anlam yapılmış. Demek istediği şey bu düşünce yapısından bir an önce kurtulman lazım. Yani bu şekilde davranmaktan vazgeçmen lazım demek istiyor ve bunu kafa kelimesiyle anlatıyor. Oysa ki buradaki kafa insan kafası anlamındaki kafa değil artık. Bu anlam burada kaybolmuş ve soyutlaşmış. Bakalım. Sevgi insanlar arasındaki en yüce bağlardan biridir. Ve Sevgi okuldan çıkınca koşa koşa eve gitti. Bakalım Sevgiye. Birinci cümledeki sevgi kelimesi insanlar arasındaki bağ, yani duygu olan sevgi olduğu için soyut. İkinci cümledeki sevgi kelimesi ise bir insanın, artık bir kız çocuğunun adı olduğu için somut. Çünkü insanlar somut varlıklardır, insanlar görülür. Buradaki sevgiyi görebilirim çünkü bu bir insandır. Fakat buradaki sevgiyi göremem çünkü bu bir duygu. Şimdi etkinliklerimiz başlasın. Tabii sizler buraya kadar olan bütün bu notları defterinize yazdınız, öyle değil mi? Yüz yüze okulda eğitim yapamadığımız için bunları yüz yüze de işlemeyi çok isterdik. Fakat böyle yapmak zorundayız ama siz mutlaka bu bütün notları defterinize yazmış olun. Tekrar tekrar izleyin gerekirse. Şimdi videoyu durdurun ve şu bulmacayı kendiniz çözün. Daha sonra da benim çözümlememle karşılaştırın. Uzak kelimesinin zıt anlamlısı. 1. Yazıyorum hemen. Yakın. 2. Cesur kelimesinin zıt anlamlısı. Cesur olmayan kişiye ben korkak derim. 3. Nem kelimesinin eş anlamlısı. Duvarlarda nem var. Nemin eş anlamlısı rutubettir. Duvarlar rutubetlenmiş deriz. Yasa kelimesinin eş anlamlısı 4. Yasa demek kanun demektir. Padişah sözcüğünün eş anlamlısı padişah, kral demektir. Öğüt sözcüğünün eş anlamlısı öğüt, nasihat demektir.
Evleri dik yokuşun sonundaydı cümlesindeki eş sesli kelime. Burada dik kelimesinin eş sesli olduğunu görüyorum. Çünkü iki farklı anlamı var. Bir tanesi bu cümlede geçtiği gibi yokuşun dik olması. Bir diğeri de dikmek, ağaç dikmek anlamındaki ya da bir elbisedeki söküğü dikmek anlamındaki dikmek. Issız sözcüğünün eş anlamlısı ıssız, yani tenha, ıssız yerlerden geçtik, tenha sokaklardan geçtik deriz. İlk kelimesinin zıt anlamlısı ilk olmayan 9 numara son. Sulh kelimesinin zıt anlamlısı arkadaşlar, öncelikle sulhun ne demek olduğunu bilmemiz lazım. Sulh barış demek. Barışın da zıt anlamlısı savaş demek. Yemin sözcüğünün eş anlamlısı ant olacaktı. Bulmacamızı bu şekilde dolduruyoruz. Kontrollerinizi yapın. Şimdi iki tane örnek sorumuz var burada. Sizler videoyu yine durdurmak suretiyle kendi örnek çözümlemenizi yapın ve beni takip edin. Kuvvetli kişiler üzüntülerini saklamaya çalışırlar. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlede geçen sözcüklerden birinin eş anlamlısı değildir? Kuvvetli, güçlü, değil mi? Bunlar birbiriyle örtüşür. Kişi, şahıs, bunlar birbiriyle eştir. Üzüntü, keder, bunlar birbiriyle eştir. Saklamak ve çalışmak, gördüğünüz gibi sevinç kelimesi dışarıda kaldı. Sevincin eş anlamlısı bu cümlede yok. Olsaydı ne olurdu? Neşe olabilirdi ya da mutluluk olabilirdi. Fakat cümlede böyle bir kavram geçmiyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Köyden giden geri gelmeyince köyün nüfusu giderek düştü. Burada giden ve gelmeyince kavramları var. Yani gitmek ve gelmek ifadeleri var. Hepimiz biliyoruz ki arkadaşlar gitmek ve gelmek birbirinin zıttıdır. Üst katta oturan Mevlüt Bey'in oğlu bizim alt kata taşınacakmış. Üst ve alt ifadeleri gördüğümüz gibi bunlar birbirinin zıttıdır. Sınavda cevabını bilmediğim soruları genelde boş bırakırım. Cevap ve soru kavramları birbirinin zıttıdır. Bildiği şeylerin yanında bilmediği şeylere de yorum yapıyor cümlesinde ise zıt anlamlı kelimeler yok. Peki ne var? Bildiği ve bilmediği diyerek birbirinin olumsuzu olan ifadeleri kullanmış ve biz az önceki notlarımızdan birinde dedik ki olumsuzluk başka şey, zıt anlam başka şey. Evet, son sayfamız, yine durduralım. Herkes durdursun ve çözümlemesini yapsın. Verilen sözcükleri uygun kutucuklara yerleştiriniz demiş. Bunları somut ve soyut olarak doğru yerlere koyacağım şimdi.
Ruh. Ruhu görür müyüm? Ruha dokunur muyum? Hayır. O zaman ruh soyut. Dolap. Dolabı görürüm. Dolaba dokunurum. Dolabı hissederim. Dolap somut. İyilik. Gözle görülmez, elle tutulmaz. İyilik soyut. Hüzün. Üzüntü yani gözle görülmez, elle tutulmaz, tadı kokusu yoktur hüzün. Soyut. Kum. Kuma dokunurum, kumu görürüm, kumu hissederim. Kum somut. Silgi. Silgiyi görürüm, dokunurum, hatta koklarım. Kokulu silgiler vardır. Somut. Cesaret. Görülmez, duyulmaz. Tadı kokusu yoktur cesaretin. Soyut. Adalet. Aynı şekilde adalet de soyut. Adaleti göremem, dokunamam, koklayamam. Kişilik. Kişilik de soyut. Kişi deseydi somut olabilirdi. Çünkü kişi bir insandır ve görülür. Fakat kişilik dediği için artık soyutlaşmış bir kavramdır. Soyut. Su. Suyu görürüm, tadını alırım, dokunurum, hissederim. Somut. Kupa. Bardak olan kupa da somuttur. Sporcuların kaldırdığı kupa da somuttur. Çünkü dokunulabilen ve görülebilen bir şeydir. Somut. Son olarak acı. Acıyı da dilimle tadabildiğim için bir biberin acısı gibi düşünebiliriz bunu. Bir tat alma duyusu olduğu için somuttur, bu şekilde tamamlamalıydık. Son sorumuz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi sesteş değildir? Bakalım. Bal kelimesinin kaç anlamı var diye düşüneceğiz burada. Balın tek anlamı var benim aklıma gelen bir tane. O da bizim sabah kahvaltıda yediğimiz arıların yaptığı bal. Kara kelimesinin ben iki anlamını bulabiliyorum. Bir tanesi toprak parçası anlamındaki kara, bir tanesi siyah anlamındaki kara. Demek ki bu kelime sesteş. Kaz kelimesi ben iki anlamını bulabiliyorum. Bir tanesi hayvan olan kaz, ördeğe benzeyen, bir diğeri toprak kazmak anlamındaki kaz. Demek ki sesteş. Aç kelimesi ben iki tane anlamını görebiliyorum. Bir tanesi karnımızın aç olması anlamında, bir diğeri ise bir kapıyı açmak anlamında. Demek ki sesteş. O durumda bal kelimesi tek anlamlı bir kelime olduğu için sesteş bir kelime değildir arkadaşlar. Evet, sözcükte anlam konusunu böylece bitirdik. Bütün sorularımızı ve etkinliklerimizi çözdük. Şimdi siz mutlaka bu notları defterlerinize yazmış olacaksınız. Anlamadığınız yerleri başa dönüp tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Soruları ve etkinlikleri mutlaka benim anlatımımdan önce çözmüş olmanız lazım. Bundan sonraki derslerde sözcükte anlam, cümlede anlam, ses bilgisi, ses olayları, sözcükte yapı gibi böyle devam etmeyi planlıyorum. Son olarak da dersin sonunda küçük bir kitap önerisiyle dersimizi sonlandıralım. Okuma kitaplarını okuduğunuzu ve sevdiğinizi düşünüyorum.
Cemal Süreyya'nın Aritmetik İyi Kuşlar Pek İyi kitabı sizin yaşınıza da uygun olacaktır ve çok keyifli, çok güzel bir kitaptır. Alıp okuyabilirsiniz. Hani okuyacak kitap almak istiyorum, ne alayım diye bir sorunuz varsa eğer, bu da benden size okuma tavsiyesi olsun arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi dersler. Hoşça kalın.